Merhabalar. Ordu merkeze yakın köylerden bir tanesinden Ankara'da oğlunu görmeye giden Ayşe nene yoldaki ve Ankara'daki izlenimlerini bacılığına bir mektupla anlatıyor. Bacılığının okuması yazması olmadığından mektubu bana verdi. Ben de okumak zorunda kaldım. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi okumaya çalışayım mektubu. Kıymetli bacılığım kıymet. Ha oradan ayrılalı böğün aşağı yukarı 15 gün oluyor. Sizleri çok göresim geldi. Has bacım, giderken çok rahat gittim emme. Yalnız ha Ovoni ile Fatsa arasındaki dönemeçlerde araba beni acık tuttu. Bir de araba biraz hışırdı. Ne mümkün ısınmadı. Örüske pencerenin kısıklarından hep içeri doldu. Tösperdim kaldım, çok uyudum. Dedim ya, Fatsa'ya varana kadar az daha istiğfar ediyordum. Samsun'a vardığımızda araba biraz eğlendi. Kalkana kadar yanıma simsar mı ne andıra kalası yağlaş ağızlı bir herif geldi. Beni yerimden kaldırıp iki sıra geriye oturttu. Ben önce gaspana yapıyı sandım. Esahmış. Mobalı günah boynuna koya ta oradan beriye sef oturmuşum. Samsun'dan sonra ne kadar gittik bilmeyeyim. Otobüs yine bir yerde eğlendi. Uyku sersemiyle kalktım ki şoför, "Otobüsümüz burada 20 dakika çayına ihtiyaç molası vermiştir" dedi. Baktım millet patır patır otobüsten inmeye başladı. Ben gene iyice sıkıştımdı. Bir insem de hacetimi göreyim diyeyim ama ne yapayım, ne söyleyeyim, bir türlü cesaret edip de kendime güvenemeyeyim. Ne yapayım bacım, okumam yazmam da yok. Oradan da bir yığın otobüs var. Sonra şaşırtırım da başka arabaya binerim deyin, korkayım. Bıldır, Değirmenci Musa'nın karısının başına geleni bileyim da Ankara'ya kızının yanına giderken ha böyle yerde otobüsten inmiş, sonra da yanlış arabaya binince Ankara'ya gideyim diye Sivas'a gitmiş. Karıcağız oralardan Ordu'ya gelene kadar neler çekmiş neler. Ben öyle dururken arabanın keçemen gözlü muavini yanıma geldi. "Nene, niye inmeyin? Böyle tuvalet ihtiyacın yok mu?" dedi. "Anam oğlum, var hele işeyen git, benim gibi keyfanı ne edecek tuvaleti? Sen ba helayı göster" dedim. Uşak başladı gülmeye. "Deza, ben de sana onu diyeyim, onu demek istedim" dedi. "Ben ne bileyim bacım, tuvalet deyince kaşımı çekeceğim, gözüme pudra süreceğim sandımdı. Allah razı olsun. Uşak beni helaya kadar götürdü. Keşik bağa geldi. Bağa gelince adam akıllı hacetimi gördüm. Gördüm ama çıkana bir de ne göreyim? Kapıda bir kocaman oturmuş bekliyor. Önünde bir ufacık masa, her çıkandan para alıyor. İyi, bende de heçten çeç para yok. Zaten olan paramı da çaldırırım korkusuyla yaşmağımın kıyısına düğüm etmiştim. Böyle yerlerde bir gözün açık olacak. Ha şimdik Salih emminin altın olsa ne eder? Kavruk kocamana bir cıdık atar, buradan savuşur geçerdi. Ama ben beceremem. Neyse ki baktım olacak gibi değil, kocamana yavaşça: "Has kardeşim, nasıl olsa herkes parayla ediyor. Bir ben de babanın hayrına edeyim.
Var hakkını helal et dedim. Allah razı olsun. Kocamancağız iyi herifmiş. Varsın olsun bacım, geç geç. Ben sen gibiler zaten hep babamın hayrına ettireyim. Hayra ettire ettire rahmetlikte pek de hayır kalmadı ya dedi. Neyse oradan da yollandıktan sonra diken aşağı diken yukarı epey yol aldıktan sonra akşam çağı Ankara'ya vardık. Havada biraz alamuk vardı. İsim beni karşılamaya gelmiş. Hemen arabasına attı. Kese yollardan eve vardık. Gelin beni hoş deyip elimi öptü. Gelin aşağıdan yukarı bir süzdü. Haçak bir şey. İyi hasta ne bileyim yine de gelin daha. Gelin neyse olur mu? Ne de olsa el kızı değil mi? Ben gene de her daim Allah'a şükredeyim. Elde ne gelinler var. Hele Karahatcan'ın gelini gibisini Allah başa vermesin. Bilirsin bıldır karıcığazı neredeyse girebinin küpüsüyle <laughs> öldürüyormuş az daha. Ağzına davun çıkası. Bizim isin Sakarca'yı, çübülce, melocan, fasulyeyle kaldırık turşusunu çok seviyor deyin. Gelirken yanımda getirdim acık yine. Gelirken kızım kışlık çağı oldu. Acıcık havurdan kaldırık turşusuyla kavur da uşak yesin dedim. Uy, turşu da kavrulurmuş demesin mi? Ellerin gelinleri danarken gördün mü başıma geleni? Gelin daha turşu kavurmasını bile bilmiyor. Pancar çorbasını da bilmez. İsinin bu karıdan çok çekeceği var. Ne yapayım bacım bu kadar dedim. Gel ha oradan eğlen deyin. Hemen dinletemedim. Şimdi çeksin ceremesini. Neyse debertmeyeyim daha. Geçen cumartesi günü Kızılay'a alışverişe gideceğim. İstersen sen de gel, hava alırsın dedi. Ben de iyi dur, sen haybire hazırlan ben de ikindimi kılayım geleyim dedim. Kızılay'a vardık. Kalabalıktan yine aslan yere düşmüyor. Millet karınca kıranı gibi kaynıyor. Sanki bugün Mayıs 7'si. Herhal bugün Ankara'nın haftası dedim kendi kendime. Geline. Karalar pazarından yağ yoğurt filan alacağım. Alacaksan ben alayım, iyi anlarım dedim. Gelin öyle şeyleri süpermarketten alıyoruz dedi. Acaba takal mı ne? Buraya giyecek öteberi almaya geldim dedi. Sonra da ben de fark ettim zaten. Çünkü kimse de bakra şelek gibi gıdık falan yoktu. Oralardan gezerken gözüme küçük çiçekçi dükkanları çarptı. Hepsinde envai çeşit çiçekler var. Kimi civilde, kimi koskocaman. Bir de ne görsem o kadar güzel çiçeğin arasında gülünen çok da yok mu? Acık da bakınca gördüm ki dikenlerin uçlarında melocan bilekleri. Tövbe tövbe. Ha onlar da çiçekliğini satıyorlarmış meğerse. Hem de bağını kaça. Sizin ha o yalak kıyısında, bahçenin kıyısında otlar ha burada olsa vallahi göm göğe zengin oluruz. Yine Kızılay denen yerde gezerken isim bağ. De daha ana bak deyip bir apartman gösterdi. Anam bacım 100 badal iskeliyle çıkılacak gibi değil vallahi. Ha orada kime rastladık bilin mi? Neydi onun ayaması kı? Dilimin ucunda ama.
Ha, Gargalak Dursun'un gedikli oğlu Ürüse. Onlar da karısıyla alışverişe çıkmış. Oğlunu everesiymiş de ağırlık kestirecekmiş. Vah anam vah. Ürüs iyice kurumuş be. Ama karıyı da bir göreceksin. Ürüs'ün yanında alaf yığını gibi duruyor. Bastığı yeri çökertiyor. Çelebi camisi gibi mübarek. Davun çıksın domartlak suratına. Bizim Ürüs'e ula sağa hiç bakmamış bu karı diye kaspağına daklaşacak oldum. Sonra caydım. Urvacağız sıfırtlanmış dal gibi kalmış bağ. İlle de alsam bize geleceğin deyip çok mabal etti ama daha da gidemedim. Kıymetli bacılığım, buralarda konu komşu hiç yok. Yalozluktan ostum valla. Koca apartmanda cenaze varmış da haberimiz yok. Bizim isimin bir arkadaşı var. Geçen akşam cenaze varmış da haberimiz olmadı. Bizim isinin bir arkadaşı var. Geçen akşam onlara oturmaya gittik. Ben koltuğun kenarına oturdumdu. Kırıntı gagaklı kuşları seyrederken şaşırttım kaldım. Adamı mezelliyorlar. Hasbacım biraz sonra ayağımın yanında bir şey divil divil etmeye başladı. Aa bir de ne göreyim? Ey köpek değil mi? Hopal değil, koskoca köpek. Evin içinde köpeğin ne işi var? Höst dedim ev sahibisi karısı. Ev sahibi karı. Öyle bağırma hanımefendi dedi. Besbelli mensimedi beni. Köpeği önce kucağına sonra da dertlerini aldı. Köpeğe haskine enteri giydirmişler. Bacım bildiğin gibi değil. Andıra bir kıymet veriyorlar ki. Ne bileyim köpeğse giyiyor yal. Ta Almanyalardan geliymiş. Afalladım kaldım. Biraz sonra evin herifi löslö ıslanmış olarak içeri girdi. Karı geç geldin deyin bizim yanımızda adamı saydı durdu. Karı at kadar, adam da karınca gibi. Ben dedim ki adam şimdi havu karıyı gözümün önünde pataklayacak. Bir güzel çarpı çekecek. Ama herif kan ayaklı. Ağzını açıp da karıya bir şey demedi. Bir iki kekezledi o kadar. Allah başa vermesin. Çok karı çıtır. Halbuki ise ilk gördüğümde ne haçak bir şey sandım. Daha sonra başıma geleni bir bilsem. Andır tabiat. Elin evinde gene sıkıştım. Ev sahibine. Kızım ayak yolunu bir göster de gideyim dedim. 100 numarayı gösterdi. Bir de ne göreyim? Alafranga değil mi? Almancıların anlattığından hani. Ben buraya nasıl beceririm dedim. Ama başka da çarem yoktu. Oturdum haskine işimi hallettim. Korktuğum, çekindiğim kadar yokmuş. Meğersem ne kadar da rahatmış. Tam bizim gibi romatizmalı keyfanlar için birebir. Aynen sekmen otur gibi üstüne oturuyorum. Bir yandan da hacetini gör, bir yandan da ister al cibeyi çorap doku, istersen kilimlik, yamalık yırt, istersen yundit. Geçenlerde bizim gelin hısımlarından biri oğlunu vermiş. Gençlik Parkı denilen bir yerde. Ben oraya gideceğim, sen de gelir misin dedi. Gelin bana.
Canım çok sıkkın, gideyim bari de gevşeyim dedim. Bir güzel çimdim, saçlarımın püsürünü açtım. Bir güzel darandım, eynimi de tonmanımı da değiştirdim. Varıncık Gençlik Parkı'na ne gördüm neler. Her taraf vız fıcık dolu, adam kaynıyor. Karıların cibe bacaklısı da, hayasuk suratlısı da eynine cıldırıp bir şeyler giymiş, öteye beriye seyirdi. Kimi keyfinden, tıkırından, kimi de düğüne besbelli. Oradaki çayırlarda fesel fesel ceccalar tıkır tıkmak oynuyorlardı. Bizim düve hasımcık haburdan ari geriye öklesem oraya dedim içimden. Neyse, göden sesler arasında bir salona geldik ki millet çoktan çökülmüş, her taraf karman çorman. Hem ortada ne düğün var, ne davul, ne de gırnata. Çalan yok, oynayan yok. Derken gelinle güvey ortaya çıktılar. Öyle de bir çippan koptu ki. Eynine avukat gibi giymiş bir herif onlara bir şeyler tembih etti. Biraz nasihatte bulundu. Gene cıppan, sonra da kocaman bir defteri imzalattı. Hemen gitti. Zaten mudıra oturuyordu. Besbelli osmuşlar işte. Hava imzadan sonra büyük bir cıppan yine koptu. Milletin eli paşa cıppan çalmaktan göden gözü bağladı. Sonracığıma düğün sahipleri bir köşeye diyeldiler. Herkes o tarafa doğru seyretti. Başladılar bir karara hoşlamaya. Her tokatlaşan da iki tıkıl şeker alıp gitti. Düğün haçan bitti anlamadım. Damadına gelin bir arabaya binip giderken cingan çocukları sakıtmaya çektiler. Epey de zarf aldılar. Bu ne kolay evlenmeymiş böyle. Bunlar yapmaya eriniyorlar ya da çok gitmeyiciler. Ben bu halle her gün oğlan everip gelin alırım vallahi. Ne davul, ne gırnata, ne yemek, ne oyun, ne de gecelikli ağırlama. Hiçbir şey yok. Bir tek hava iki tıkıl şekerden milleti başlarından savuyorlar. Uy. Hava gün ipi yoruldum. Çittoğullarım bile acımış. Güneşin alnında kavsul ayıklasam daha iyiydi. Eve bir geldim, pes düştüm vallahi. Kıymetli bacılığım. Daha ne yazayım, ne yazdırayım. Yakında aranızda olacağım. Selam eder, hasretle gözlerinden öperim. Konu komşunun hepsine ayrı ayrı selam ederim. Genco İbrahim'in karısı adı batasça. Gelmeden benimle çekişti emme gene de selamımı söylersin Andır Gayvanı'ya.